Evet hocam. Efendim merhabalar Medya yirmi dört izleyicileri. Ankara'dayız. Evet. Türk milletine e, vurulması düşünülen darbenin önüne yine millet geçti. Millet darbenin önüne set çekti. Ankara ayakta, Türkiye ayakta ve Ankara Minibüsçüler Odası da ayakta. Şu an Ankara Minibüsçüler Odası'nın Ulus'ta bulunan genel merkezin önünde Sayın Başkan
Ee, Ben, evet, hoş geldiniz.
Gani Gani Bey ile birazdan e, konuya gireceğiz ama e, mevcut e, Türk milletine vurulan e, bu darbeye karşı bir tepki de Minibüsçüler Odası'ndan geldi. Evet. Sayın Başkan'ı dinleyelim efendim. Neden bu
Şimdi e, biz e, bu darbelere karşıyız. Her zaman e, egemenlik kayıtsız şahsı milletindir. Biz e, milli irade ve cumhuriyete bağlı olarak biz e, esnaf teşkilatı ahi kültürle yetişmiştir. Geçmişte de e, esnaf ve sanatkar her zaman devletin ve milletin yanında yer almıştır. Ve bugün de böyledir. Bizim e, bu girişim olduğunda bizim haberimiz oldu akşam. Esnaf olarak sokağa döküldük, yolları kapattık. Ve burada bizim e, vatandaşlarımızdan şehit olanlar oldu, askerimizden, polisimizden şehit olanlar oldu. E, esnafımız özellikle bu konuda çok duyarlı davrandı. Yolları kapattık. Gereken neyse onu yaptık. Ve burada e, benim de Emniyet Müdürlüğü önünde, Akköprü üzerinde arabam tanklar altından ezildi. E, makam arabam. Ama önemli değil. Şehit olan arkadaşlarımız var. Vatan sağ olsun diyoruz. Biz e, her gün nöbet bekliyoruz. Bugün de nöbete gidiyoruz arkadaşlarla beraber. Her gün Kızılay'da, Güven Park'ta, mahallelerinde arkadaşlar teyakkuzda sabah çalışıyorlar, akşam hiç kimse uyumuyor. Herkes hazır bekliyor. Bizim haberlerimizi bekliyor. Ve sık sık nöbete gidiyoruz. Vardiyalı olarak şoför arkadaşlarımla beraber de. Bugün de nöbet sırası bu arkadaşlarımıza Kızılay'a geçiyoruz kısmet olursa.
KIZILAY? Efendim Ankara Minibüsçüler Odası Başkanı Hacı Gani düşüncelerini, duygularını aktardı. Bundan sonra da bu toplantılar, bu tepkiler sürecek mi?
Devamlı e, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda e, halkı sokağa çağırdı. Ne zaman Sayın Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımız tamam normala dönün diyesiye kadar biz hazırız, bekliyoruz.
Efendim Türkiye darbeye karşı tek yürek, Türkiye odalarıyla darbeye karşı tek yürek. Ankara'dayız ve gelişmelerle birlikte olacağız. Bravo. Sesi al. Çek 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 hocam.